Herşeyim olmanı istemiştim. Her şey ayrı yazılırken, hayatının benimle birleştiği yerde, merkezinin sen olduğu, sevginin kaynaklık ettiği bir senlilik hali. Öyle bir senlilik ki, sabah sana uyanıyor, senin için nefes alıyor, sen mutlu olunca gülüyor, sen üzülünce ağlıyorum. İyi geceler demezsen uyuyamıyor, günaydın demeyince güneşi tanımıyorum. Çünkü güneşim gülümsemen, çünkü hayatım sensin, çünkü her şey sadece sen kadar, sadece sen kadar.